Can Gezikolikler, Evliya Çelebi Ilgın isminin şehrin batısında Selçuklu ve Beylikler döneminde Abıgerm diye bilinen Ilıca'dan geldiğini bildirmektedir. Katip Çelebi Cihannüma adlı eserinde Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat tarafından kaplıcanın Kagir kubbe ve içindeki havuza iki mevziden aslan ağızlı lülelerden su akan hamam bina ettirdiğini söylemektedir. Hammer'ın eserine göre Sultan Murat 1638'de Bağdat'a giderken kaplıca önünde otağını kurduğu ve burada bir saray inşa ettirdiği belirtilmektedir. Yapılan kazılarda ve burada ortaya çıkarılan ardıç kazıklı temellerin 2. Murat'ın yaptırdığı saray temelleri olduğu ileri sürülmektedir. Can Gezikolikler. Böylece kaplıca geçmişiyle günümüze kadar bazı değişikliklere uğradığını göstermektedir. Özellikle bunlardan kadınlar kısmındaki soğuk su havuzunun yenilendiği ve kubbe altındaki soyunma yerlerinin değiştirildiği, ayrıca sıcak su bölümünde bulunan havuzun da yenilendiği anlaşılmaktadır. Günümüzde Ilgın kaplıcaları Ilgın şehir merkezinin 2,5 kilometre batısında Hamam Dağı eteklerindedir. Tarihi kaplıcayı Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden kiralayan Ilgın Belediyesi işletmektedir. Ilgın ilçe merkezinin 2,5 kilometre batısında Ilgın Akşehir asfaltı üzerindedir. İki ayrı dönemde yapılan kaplıcanın ilk defa 1236 miladi yılında 1. Alaaddin Keykubat döneminde, ikinci defa ise 2. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında Sahip Ata Fahrettin Ali tarafından miladi 1267 senesinde yaptırıldığı anlaşılmaktadır. Ilgın kaplıca suyunun faydaları. Can Gezikolikler, Ilgınımız kaplıcaları Yüce Allah'ın izniyle şifa kaynağı olarak bilinir. Her yıl otel ve moteller hastalıkların iyileşmesini arzu eden insanlarla dolup taşar. Bastonla gelip yürüyerek giden insanlar görülür Yüce Allah'ın izniyle. Suyu Hamam Dağı eteklerinde güneyden kuzeye doğru uzanan alüvyum tabakasıyla örtülü bir kırık üzerindedir. Su yöresel olarak söylenen Hamam Dağı'nın eteklerinden çıkar. Kadınlar hamamında saniyede 14 litre, erkekler hamamında ise 35-40 litreyi bulan su çıkmaktadır.
Çıkan bu sular iki kadınlar hamamına, iki erkekler hamamına, otel ve motellere dağıtılmaktadır. Tahlil raporlarına göre suyun içeriğinde potasyum, sodyum, amonyum, kalsiyum, magnezyum, demir, alüminyum, klorür, nitrat, sülfat ve hidrokarbonat gibi kimyasal özellikleri içinde taşıyan şifa kaynağı kaplıca suları berrak, renksiz ve kokusuzdur. Su bir miktarda bromür ve iyodür ihtiva ettiğinden kükürtlü ve hidrokarbonatlı sular grubunda yer almaktadır. Ayrıca su az miktarda tuz da ihtiva etmesiyle dünyanın tanınmış sularına benzediği bilinmektedir. Bu özelliklerinden dolayı kaplıcanın Yüce Allah'ın izniyle şu hastalıklara şifa verdiği bilinmektedir. Bunlar göz hastalıkları, egzama, cüzzam, felç hastalıkları, bers yani abraş, sinir hastalıkları, akciğer iltihaplanmaları, böbrek ve idrar yolları hastalıkları, kadın hastalıkları, her türlü iltihaplanma ve yara iyileşmelerine, deri ve cilt hastalıklarına, romatizmal gibi hastalıklara şifa olmaktadır inşallah. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Selçuklu Devleti sultanlarından Alaaddin Keykubat'ın romatizma yani nikris ayaksızısı hastalığına yakalanmasından dolayı yapılan tavsiye üzerine Ilgın kaplıcasına geldiğini, kaplıcada hastalığına Yüce Allah'ın izniyle şifa bulduğunu, sağlıklı şifa dağıtan su olmasından dolayı var olan inşaatın üzerine bir kubbe yaptırdığını yazmaktadır. Can Gezikolikler, Konya'nın yaklaşık 90 kilometre uzağındaki ilçesi Ilgın, şifalı kaplıcaları ve muazzam doğasıyla oldukça meşhur bir yer olarak karşımıza çıkmaktadır. Sağlık turizmi ve tarihi dokusu sayesinde yılın hemen her mevsimi ziyaretçi ağırlayan Ilgın ilçemizde sene boyunca en uygun Ilgın termal otelleri de hizmet vermektedir. Üstelik tek ya da ailece gidilmesi fark etmeksizin Ilgın termal otel fiyatları her bütçeye uygun oluşuyla öne çıkmaktadır. Hitit ve Osmanlı dönemlerinden kalıntılara da rastlayabileceğimiz bu ilçe, sağlık, lezzet ve tarihi anlamda önemli bir turistik bölge olarak bilinmektedir. Ilgın termal otelleri de şifa arayan çoğu ziyaretçisine yıl boyu hizmet sunmaktadır. Diğer yandan Ilgın termal otelleri en uygun lokasyonları da sahiptir. Hem doğası hem de sakinliği sayesinde Ilgın termal otellerinde Yüce Allah'ın izniyle huzur dolu bir tatil gerçekleştirebilirsiniz. Ilgın termal otelleri konaklamalarınız boyunca bölgenin yöresel yemeklerini de mutlaka keşfetmelisiniz.
Öyle ki Konya ilimiz damağı şenlendirecek tarzda yemek kültürüne sahiptir. Ilgın termal otelleri en uygun hizmetlerinden yararlanırken bölgedeki yemek restoranlarında mutlaka ziyaret edin can gezikolikler. Ilgın termal otellerinde geçireceğiniz dönem boyunca her zaman keyifli ve dinlenmiş hissedeceksiniz kendinizi inşallah. Egzamadan kadın hastalıklarına, akciğer iltihaplanmalarından idrar yolları rahatsızlıklarına iyi gelen inşallah özel suları ile sağlık turizminin öne çıkan yerlerinden bir tanesi olan Ilgın termal oteller, konaklama tesisleri ve pek çok yerli ve yabancı turistin uğramayı tercih ettiği destinasyonlardan biridir. Sevgili Can Gezikolikler, Ilgın'ın şifa dolu muhteşem güzellikteki sularıyla baş başa vakit geçirirken diğer taraftan çevredeki bazı gezilecek yerleri de ziyaret edebilirsiniz. Bu manada Akşehir ilçemizde bulunan Hıdırlık Tepesi, yine Akşehir ilçemizdeki Nasreddin Hoca Türbesi, aynı zamanda Söğütlü Mağarası ve Tekke Kent Ormanı ziyaret edebileceğiniz başlıca destinasyonlardan sadece birkaçıdır. Can Gezikolikler, kış aylarında özellikle yoğunluğu olan ve bölgedeki iklimin muazzamlığıyla çok daha hoş bir doğa oluşturan Ilgın'da geçireceğiniz zamanlar sizlere çok iyi gelecek inşallah. Yüzyıllardır medeniyetlerin özellikle şifalanmak için tercih ettiği bu bölgede sizler de şifa bulacağınız huzurlu bir tatil diliyoruz inşallah. Sevgiyle, sağlıcakla, huzurla, şifayla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın inşallah. Hoşça kalın.